Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ben Yiğit. <laughs>
Ya oğlum şu iğrenç şeyi yapma ya.
Tamam. Ya oğlum hadi, hadi, ben Barış'tı.
Ha, tamam ben Barış arkadaşlar. Bu arada.
Hayatta bu YouTube'da bu kadar saçma giriş yapan daha yoktur.
Vallahi anasını satayım ya. Poçiki atıyorum.
Tamam. Arkadaşlar yine PUBG Mobile oynuyoruz.
Aynen her zamanki gibi arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bilgisayara bir ya format demeyelim de sıfırladım bilgisayarı. İşte Windows 10 olduğu için Windows 10'un kendi ayarlarından sıfırlanabiliyor. Bayağı bir sıkıntılıydı bilgisayar. Sürekli kapanıyordu falan. Başka oyun oynayamıyorduk. PUBG'den başka. Şimdi diyeceğiniz yani sıfırladın niye hala PUBG oynuyorsunuz? PUBG oynuyorsunuz o zaman. Şerefsizler boşuna mı sıfırladın falan. Sıfırladım. Daha sıfırlayalı yani birkaç saat oldu diyelim. Daha başka oyun yükleyemedim. Ama yükleyeceğim en kısa sürede Age of Pacific, başka ne gelebilir? Ya bayağı bir oyun çekeceğiz yani birkaç tane. Belki FM de gelebilir arkadaşlar, Football Manager. Yiğit'le ikimiz biraz futbola ilgimiz olduğu için böyle konularda o da gelebilir yani. Yiğit'ciğim kardeşim biraz konuş istersen. Sürekli ben konuşuyorum şu videolarda.
Aynen arkadaşlar, sürekli Barış konuşuyor, kusura bakmayın.
Aynen. Kusura bakmayın arkadaşlar. Devam etsene oğlum.
Oğlum düz atlasana, niye eğri atlıyorsun? Heh. La neye devam edeyim? Aynen arkadaşlar, Barış'ın bilgisayarını sıfırladık. Yani daha birkaç saat oldu sıfırlayalı. O yüzden PUBG Mobile oynuyoruz.
Aynen ama arkadaşlar söz veriyorum en yakın zamanda bu arada map yüklenmedi lan bende.
Bende de.
Ha tamam yüklendi bende.
Hı, tamam.
Çatıya düştüm anasını. Ulan arkamda adamlar var, inşallah ölmem.
Da burada niye hiçbir şey yok ya? Hı. Evet arkadaşlar.
Ölme lan ölme. Bir de şunu söyleyelim arkadaşlar. Bundan önce ben bilgisayar sıfırlamadan önce bir video çekmiştik biz. Yaklaşık yani bir saati geçmişti. 1 saat 5 dakika falan. Sonra videoya bir baktık arkadaşlar. Videodaki bir saatlik full böyle paraşütle atladığımız görüntü böyle. Sanki SS alınmış gibi. Böyle anlamaya çalışıyoruz oğlum biz mi körüz falan. Çünkü yani kör olsak ondan daha iyi yani. Çok uğraşmıştık çünkü çok güzel bir video olmuştu.
Aynen.
Yani son bayağı bir iyi oynamıştık falan. Yani iyi oynamıştık demeyelim şimdi, ego olmasın da.
Yok yok, iyi oynadık.
Yani fena oynamadık ama çöp oldu arkadaşlar video. Yani vardır bunda da, vardır.
Arkadaşlar bir saat ne oluyor lan? Bir saat videoya uğraştık. 2-3 saat çözmek için uğraştım. Dün akşamdan beri. Ya ama Allah'ın izniyle çözdüm yani.
Aynen adam var. Adam var Yiğit, öleceğim.
Ölme.
Arkamda bir tane daha var.
Nerede?
Aa, lan oğlum iki kişiler anasını arka arkaya gidiyorlar.
Lan arkadan geldi.
Dur bir dakika, şurayı bir açayım ben.
Evet. Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Aynen, tekrardan merhaba arkadaşlar.
Devam kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam. Evet, o biraz şey oldu.
Evet, ısınma turu oldu arkadaşlar o.
Oğlum biz aynen onu bir aldırış etmezsek arkadaşlar güzel olur. Onu aldırış etmeyelim.
Şimdi tamam, şimdi gerçek oynayışımızla oynuyoruz.
Aynen. Biz oğlum bundan sonra harbi ne çekeceğiz?
Ya PUBG falan çekeriz.
Onun... Aynen oğlum, PUBG çekeceğiz. PUBG bayağı da çekmiyoruz yani. Hem izlenir yani PUBG gibi oyun. Arkadaşlar dediğim gibi bundan sonra büyük ihtimal Pasifik gelir. Pasifik yükledim bu arada. Yiğit.
La Pochinki School attı.
Nereye atlayalım? Kula mı atlayak?
He.
Oğlum George Blue'u atlayalım. George Blue nasıl okunuyor burada?
Ora nereye ya?
Burada da güzel loot çıkıyor lan.
Şey Liverpool mu?
Aynen, Liverpool kardeşim.
Tamam.
Şampiyon oldular, gördün mü?
İyi gördüm. Bak aşağıda kutlama yapıyorlar.
Aynen. Ana baba günü anasını valla. Koronavirüsü falan unuttu adamlar. Ya gerçi benim takımım şampiyon olsa ben de unuturum oğlum. Normal yani.
Ya unut tabi oğlum. Şampiyon.
Bayağı erken, bayağı erken şampiyon oldular bir de. İki mağlubiyet mi ne alıp şampiyon oldular galiba. İki beraber iki mağlubiyet.
Mal bir değil miydi?
Ve sonra bir daha yenildiler ya işte City'ye.
He. Ya onu bilerek kendileri şey yapmışlar.
City'ye niye yenilsinler oğlum bilerek?
Ya oğlum zaten hani saldılar yani, şampiyon oldular ya.
4-0 yenildiler.
Yani harita yine ha.
Ya oğlum bende de yüklenmedi harita. Ama oğlum yani sonuçta of. City ezeli rakipleri adamların anasını satayım. Niye bilerek 4-0 yenilsinler yani?
Ya senin atlayacağın yere.
Bura ana baba günü oluyor zaten, haberin olsun.
Ha, öldüm. Ateş ediyor adam bana.
Onun avradı. Bana da ediyor. Geldim, bekle. Of, bana da ediyor Yiğit arkamdan.
Ya abi biz niye düzgünce oynayamıyoruz ya? Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Aynen. Yine yenildik arkadaşlar. <laughs> İkinci kez.
Aynen. Biraz yine ısınma turunu şey oldu.
Aynen. Tamam, bu sefer alıyoruz ama değil mi?
Tamam. Aynen.
Nereye atlıyoruz lan? Koçinki mi? <laughs>
<laughs>
Oğlum bizim harbi modumuz niye düştü böyle ya?
Yok yok, düşmedi arkadaşlar.
Oğlum düştü, ilk videodaki gibi değiliz bak. İlk videoda ne kadar gülmüşüz, eğlenmişiz. Bu videoda hem ayranım dökülmesin.
Yok yok, düşmedi düşmedi.
Düştü düştü ya.
Yok yok, düşmedi.
Milleti niye kandırmaya çalışıyorsun oğlum?
<laughs> Da bir dur oğlum. Aynen düşmedi arkadaşlar.
Kardeşim hem
Şimdi bakın size Yani bir dur, PUBG video şey PUBG oynamayı bilmiyorsanız bu videoyu izleyin.
Ne espri mi yapacağım?
Çünkü <laughs> nasıl win aldığını öğreteceğiz.
<laughs> Aynen.
Şu an <laughs> kimse inanmadı şu an buna ama.
Kaçmıyor anasını satayım bir saat.
Arkadaşlar bu arada two man squad oynuyoruz.
Oo. Aynen, onun haberini ver.
Yani 2'ye 4.
Kanka adamlar indi buraya. Dörtlü takım falan indi.
Bir zahmet.
Ama daha yeni iniyorlardı. Ve uzağa indiler biraz. Kar 98 artı 4x buldum lan hemen. Ölme bak Yiğit. Çok ayrılma yanımdan.
Tamam, sen rahat ol.
Yerde.
Sen asıl sen ölme.
O 6x buldum. Oğlum yan yana oynayalım. Çok uzaklaşma.
Tamam, çok uzaklaşmasın.
Yine Suriye'ye döndü bura. Her taraftan ateş sesleri.
Evet, buradan bizi İdlib'den izleyenler varsa onlara da selam gönderelim.
Oğlum olmuşsun ya. Tam.
Silah yok ya.
Aa, karşıda savaşıyorlar, gördüm karşıda. Ulan harbi silah yok ha. UMP var lan. UMP ile ben ne yapayım ya.
Aha.
Ölme.
Öldürdüm.
Bottu değil mi?
Yo. Veya bilmiyorum, bot da olabilir. Tam ben dışarı çıkınca ateş edecekti ama.
Berat'la oynarken Berat bir adam öldürdüğünde direkt şey diyorum. Bottu değil mi? Bot bot. Berat bot öldürdü değil mi falan.
Evet.
Değil mi? Kafayı yiyor. <laughs> Aa adam var. Oo çok yakın. Yiğit bana doğru gelsene.
Geleyim mi?
Gel gel. Çünkü iki kişi falan var galiba. Ulan bu eve mi gireceğiniz şerefsizler? Aha DP. Ulan tam zamanında geldim var ya. Ama seni bir loadlamam lazım. Aha gördüm adamı. Dikkat et. Sakın ölme. Adam evde. Aha düşmüş teki. Tekine öldü. Mavi evde galiba teki. Altı mavi ev var ya. Aynen. Silah gözüktü. Bir bomba atabilir miyim oraya? Atamam değil mi? Atamam.
Tamam, bu el rahat win alırız ya.
Hiç zannetmiyorum. Adam oğlum ateş sesi geldi bir yerden.
Kim ateş ediyor lan?
Aynen üst katta. Üst katta.
Ha.
Bayıldı. Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Bomba atıyorum.
Bir kişi daha var.
Evde. Dedim ya zaten bir kişi daha var diye.
Gördüm.
Niye tek bomba attım içeri. Öf be.
Oba.
İki tane bayıldı.
Kral.
Tam büyük.
Bir tane daha mı var ya? Ne?
Oğlum iki tane vardı. İçeride ikisi de bayıldı. Daha arkadaşlar var bunların. Ama bak ikisi de yerde.
Geberin lan. Adam.
Lan lan.
Bu bot değil. Bu bot değil.
Lan.
Bu bot değil.
Ya şerefsiz. Oğlum benim oyun niye hareket etmiyor ya? Geliyor, gelme.
Gördüm adam, bekle. Oğlum kar var da.
Ya tam gereksiz şeyleri atıyordum ya.
Bekle sen bir kenara geç, bir duvara geç. Oğlum ne biçim yerde duruyorsun? Adam vuracak seni anasını. Aa vurdum bir tane. Adam orada durdu. Can dolduruyor, bekle. Ama yine çıktı galiba. Seni bir kurtarayım ben.
Arkadaşlar ben videoda pek iyi oynayamıyorum.
Adam Aynen. Video şey diyelim ona. Yani video şanssızlığı diyelim.
Aynen.
Hemen ben de bir can bas.
Video dışında ama 10 numara oynarım yani. 15 leş, 20 leş.
Leş.
Aynen.
Adam hala aynı yerde. Camdan bakıyor. Ölme bak. Mavi evde camdan bakıyor bak. Aa geri gitti galiba.
Hangi mavi? Bütün evler mavi oğlum.
Oğlum üst tarafı mavi olan sadece.
Tamam gördüm.
İçeride adam. Bir tane vurdum. Ama bir tane vurdum sadece. Annem telefonla konuşuyor. Ha gördüm adamı, dur. Ulan bayıl. Aha öldü. Çok güzel.
Helal.
HS attıydım da. Ölmedi zannettim. Biraz geç geldi bana. Lag var ya bende. Ay. Kaç pingim? Oğlum 400 ping var lan.
400 mü?
Aynen.
Ben de 44.
Ulan.
Şu lazerden kurtulamadık ya.
Ya miniyi ben alayım ya. Dur. Kanka buraya kar bırakıyorum. Yat.
Geldim.
Mini aldım. Adam var lan. Adam var, adam var. Adam var oğlum, evin içinde galiba.
Değil değil, aşağıda.
Oğlum bak geçen de değil değil demişsin. <laughs> Adam Tecavüz.
Aa geldi adam.
Aha geldi geldi.
Lan mouse takıldı Allah'ım yarabbim ya. Ya sen iyi çaldın ha bu arada.
Ya ne çaldım oğlum? İkimiz aynı ateş ettik anasını. Sen alsan sen çalardın.
Mouse takılmasa. Ben ayağına açtım yanlışlıkla, mouse takıldı.
O ping var bende. Çok ağır ping var. Aa adam var. Adam var kaçta.
Oğlum biraz da ben kill alayım lan, millet şey yapacak.
<laughs> Kaç kilim var?
<laughs> Bir. Botları bana sal.
Botlarımı.
Yani arkadaşlar kusura bakmayın, Barış biraz fazla kill alsın diye ben şey yapıyorum da. Ben öldürdüm.
Ya, airdrop'a gidelim.
Hadi gidelim.
Airdrop'a gidelim mi airdrop'a?
Araba nerede araba? Şurada vardı bir tane. Toros.
Yola bak, yolda vardır. Ben şu an bakıyorum o uçağa. Yakına atacak galiba. Bize yakın bir yere atacak. At artık be reis.
Buraya atmaz oğlum.
Ulan at artık.
Buraya atmaz. Şeye atıyor. Tam alanın bittiği yere atıyor.
Nereden biliyorsun lan?
Hep öyle oluyor. Biraz risk olsun diye millet alanda girmesin diye yani.
Ha, iyice aksiyon çıksın, bir millet birbirlerini yesin bitirsin diye yani.
Aynen.
Aha attı. Ulan çok uzak değil var ya Yiğit, bir araba bulsak gideriz ya.
Ya hiç uzak değilmiş aynen.
Oğlum. Abi kaça bırakırsın bunu?
Abi 10 liraya bırakayım.
Heh. Hayda abi çok dedin ya. Bak bir test edeyim abi, olur mu?
Abi bak. Aynen. Kaç kilometrede abi bu?
Oğlum sen bana satıyorsun. Ulan yapışkan tuşlar çıktı bir dakika. Sen bana satıyorsun oğlum.
Abi
Abi tekerlekler bitmiş bak şimdi.
yok yok 10 numara yeni aldım bak.
Kandırma beni. Abi bak bak şuna bak. Abi. Abi. Oo abi. Başka birilerinin de geleceğini söyleseydin ya abi, niye şey yapıyorsun? Ulan yalnız var ya oyun bazen kasmıyor. O kadar güzel oluyor ki kasmayınca.
Yine iyi çaldın ha.
Oğlum oyun kasmayınca ne kadar güzel oluyormuş la. Sabahtan beri şeyle oynuyorum anasını. Dur biraz.
Gel de bir tane daha drop var.
Tamam bir dakika geliyorum.
Ama attım bilmiyorum, uçak gidiyor.
120, 164 geliyorum bir dakika. O adam mı var? Adam var la yine.
Nerede de? Aa, gördüm.
Ulan 20 mermiyle adamın üstüne üstüne koşuyorum vallahi, adam beni öldürebilir, biraz yürek yedim.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Bana mı öyle geldi anlamadım.
Bir dakika bir dakika, ne oluyor burada?
Kardeşim hayırdır?
İn aşağı in, in aşağı in.
Hayırdır? Kardeşim gel bakayım buraya, gel gel. İn aşağı in diyor, kaçıyor şerefsiz ya.
<laughs>
Geçen videolarda da böyle yapmışsın anasını. Beni indiriyorsun gidiyorsun. Tamam hadi bu. Oğlum hani drop'u nereye attı?
Ya atmadı oğlum, uçak geçti sadece.
Ha, öylesine mi geçti? Ben şunlara bir bakayım diye. Aa yine airdrop atıyor. Bekle şuna gidelim gel.
Ha, airdrop gel.
Bir de iki arabayla gidiyoruz ya anasını satayım. Yan yana. Uçağa çok fazla yaklaşma, göremezsin sonra nereye. Aha attı.
Ha geldi.
Tam önüme attı. Tam gidiş yönüme attı vallahi. Bas bas bas.
Ne oğlum, nerede?
Ay oğlum. Şu canını bir doldur canını. Şimdi bir tane adam çıkacak, bir HS atacak bize.
La canım full full, hani drop nerede? Ha, kafama düştü ya.
Kafama düştü diyor ya.
Ya al işte. Al al hepsini al. Bana sırt çantası kaldı. Level 2 sırt çantası, ne yapacaksam.
<laughs> La kask güç bıraktım oraya.
Ya nerede bıraktın? Onun canı az.
Vallahi. La yarısından yarısı falan şeydi.
Neyse hadi gidiyoruz.
Biliyor musun?
Boş yere bütün mazot yaktım ya.
Gel. Pardon kanka ya.
Gel uzaktan keselim.
Parasını ben sana... Aynen. Bak şu an arabayla gitmeyek oğlum. Çok ses yapıyoruz şimdi. Biri tarar marar. Aha.
Tamam, ben susturucu var egzozda.
Bir dakika dur dur. Egzozda susturucu var diyor. Aha adam var, adam var, dur. Dur çekil.
Ben niye göremiyorum ya?
Bir tane vurdum. 2.
Lan nerede oğlum bu adam?
3. 4. 5. Of be. Çok iyi be.
Kardeşim adam görünce yön versene. Mal gibi etrafa bakınıp duruyorum ben de.
Tamam kardeşim kusura bakma. Bağırmana gerek yok ya.
Tamam.
Tamam. Abi bunu kaça bırakıyorsun?
Abi. 3 3.
Abi dur bir dakika.
Heh.
Bir dakika şu tekerlere bir bakalım abi. Oo bitmiş abi bu tekerler bitmiş.
Ya abi yeni aldım. Dün aldım ya.
Şimdi motora falan bakalım. Oo abi çok ses çıkarıyor ya.
Abi 1910 1915 model.
Bakın bagaj bagaj. Abi bu ceset ne arıyor bu bagajda abi?
Abi o bizim hanım ya.
Bak, airdrop geliyor. Gel gel airdrop'a koşak mı?
Ha, koş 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 koş. Nerede? Uçak mı da? Aha. Buraya atar inşallah. Ama atmayacak.
Atacak gibi. Aa attı.
Attı.
Oğlum nereye atacak başka? Buradan başka.
Ya, ileri atar diyor.
Hayır, zannetmiyorum. Gel koş koş koş. Oğlum oğlum bunu. Kaç kill?
Yetişiriz ha. Bir.
İyi. Yetişiriz oğlum, kesin yetişiriz. Yalnız. Oha oğlum oyun alanına bir bak daha. Ta Ruins, Pochinki falan daha açık ya. 6, ikisi biziz, 6 kişi var da. Araba araba. Lan geldi geldi geldi.
İn aşağı, in aşağı. Şerefsiz. Amına.
<laughs> Yarım saattir vuramadı adam.
<laughs> Pezevenk.
Sanki şey trafikte adamla kavga etmiş gibi böyle. İn aşağı in aşağı. Ben uzaktan seni izledim de. Ne çıktı lan?
Hadi hemen eve gel. AVM aldım. Eve gel.
Ulan var ya. Neyse tamam.
Bak çok güzel yere düştü drop. Hemen evden bakacağız biri geliyor mu diye.
Ha oğlum anlaşılır. Araba maraba var anasını. Ceset var.
<laughs> Tamam.
Gelmezler yani buraya. İn aşağı in aşağı.
<laughs> Bir şarjör.
Şimdi ben
Heh.
orada yanlışlıkla şey yaptım. Yani silah şey oldu benim. Elimden kaydı düştü yere. O yüzden şey yapamadım. Ben şöyle biraz açılıyorum, bakıyorum etrafa.
Bir şarjör bıraktım oraya. Adam öldüreceğim diye. Çatıya çıkılmıyor mu ya?
Şeyla kaç ne diyecektim oğlum, unuttum anasını satayım. Lan ne diyeceğimi unuttum. Süpürge sesi geliyor mu?
Hayır.
Ya balkon, annem balkon süpürüyor da.
Aha, 6x varmış da.
Gerçi ha 6x derken sende 8x var mı?
6 var.
Bende de 6 var. Aha aha. Oha!
Ölme.
Oğlum hile bu adam.
Oha. Hile.
Bu adam hile.
Rahat hile, ben bunu win aldık diye sayarım.
Oğlum sen de mi öldün?
Öldüm. 2.
Oğlum ne ara öldün anasını?
Rahat hile. Çok ben hayatımda böyle bir hile görmedim.
İn aşağı, in aşağı.
İnsanlar izlerken kanser olmuştur. Ya olacaklardır inşallah. Şu
Oğlum ne demek istiyorsun? İnsanlar ölecek mi demek istiyorsun? Yani inşallah inşallah.
hayır yani şey inşallah ne demek?
Yani olmasını istediğim bir şeyin
Hayır. Tam Türkçe kelime anlamı ne demek?
Ne demek?
Allah'ın izniyle demek. Yani kanser olacaksa da Allah'ın takdiri olduğu için
Oğlum Allah'ın izni olmadan zaten olamaz kardeşim yani.
işte Allah'ın yani o yüzden kötü bir şey demedim yani.
Bizim... Tamam. Ben yanlış anladım.
Evet.
Ruins'i atlayak mı?
Atla. Luis ne ya? Luigi mi?
Ruins.
Luigi.
Hayır, Ruins.
Tam videoya başladığımızda evde kimse yoktu. Aldım.
Helal.
Evde kimse yoktu. Merhaba arkadaşlar dedim. 10 kişi bir anda kapıyı çaldılar. Bir baktım biri kapıya tekme atıyor. Şey ev sahibi geldi zannettim de. Ama hatırladım ki ev sahibi biziz.
Adam.
Geldi. Hoppa. Buranın loot'u iyiymiş.
Aynen. Buraya normalde çok daha fazla kişi atlıyor ama bu sefer
Şey uzak ya ondan olabilir.
aynen olabilir.
Bir ara school'a atladım, hiç kimse yok. Sıfır yani. Tek tek ben varım. Bir saat sürdü lootlama.
Ya öyle olur. Sen bir de bilgisayarda atla bakayım çukura. Her oyun.
Ya bilgisayarda atladım zaten.
İstersen harbi mi?
Ama
Hayır oğlum, bilgisayar kendi oyununda PUBG'nin yani.
ha
Her zaman istersen 10 kilometre şey olsun, uzaklık olsun yine atlıyorlar anasını. Hiç fark etmiyor. Sürekli dolu oluyor. Adam mesela atladı ya, yetişemedi, koşa koşa gidiyor adam anasını. Öyle bir kul aşkı var yani. Okulu ne kadar seviyorlarsa.
işte.
Oğlum adam vardı bir tane daha. Şu hangarın orada adam vardı galiba.
QBZ var istersen al.
Yok bende var. Aha, adam. Onu bana sal lan. Gel şerefsiz.
Ya videoyu ben çekiyorum oğlum, insanlar biraz şey.
Yine kelime kapasitesi bitti anasını.
QBZ var.
Aa, bak şunları da ben alayım oğlum bari.
Tamam al oğlum. Biri sende bir bende. Kaç leşin var?
Bir.
Benim 3 tam. Neyse tamam hadi bir şey demiyorum.
İkisini de bana sal, eşitlenelim. Bir de ölüyormuşuz direkt.
<laughs>
Aa gördüm tekini. Öldü bir tanesi.
Helal.
Direkt tek. Arkadaşı yoktu galiba. Biz yine two man squad oynuyoruz değil mi?
Evet.
Aa bunda varmış. Oha. Ulan işaret bir şey var boş. Aha yok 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 boş değil. Bir dakika.
At at at, hemen at hemen at.
Lan oğlum yer yok çantada.
Ya mermi falan at oğlum.
4 bekle atıyorum ben de.
Veya şarjör doldur. O da yer açıyor.
Ya oğlum şarjörler dolu zaten. 3x var. Tamam atayım bir şey işaret şeyini.
At at. Hadi.
Bekle biz nerede? Oğlum bizim yerimiz kötü yalnız ha. Alan geliyor. Neyse atıyorum.
Biraz içeri girek o zaman. Yok gelmiyor gelmiyor, at sen at.
Ya bu
Daha 1,5 dakika var alana.
Gel eve saklanak.
İşaret. La boş ver oğlum ya. Bir şey olmaz.
Ya şimdi gelirler.
Gelsin oğlum. Al, gelecekleri varsa görecekleri de var.
Bahar içinde biten gonca güle minnet eyleme.
Uçak geliyor.
Uçak neyse.
<laughs> Onu ben de yapacaktım da sonra vazgeçtim.
<laughs>
Aha. Oğlum yalnız iki tane uçak geçiyor ha paralel birbirlerine.
Çarpışıyorlarmış. <laughs> Şey çarpışıyorlar, 20 tane drop düşüyor.
He, o benim de aklıma geldi. Oğlum yalnız harbi öyle bir tane bir şey falan yapsalar böyle ikisi de iki kişi işaret şey bulsa aynı anda yukarı ateş etse falan ne kadar tuhaf olur.
Ya çatıya gidiyor ya.
Yemin etsene.
Ha yok yok tamam.
Oğlum ben çatıya atladım ki.
M249 vardı. QBZ mi iyi, M249 mu iyi?
Ya oğlum normalde M249 ya ikisi de iyi yani.
Neyse.
Ben de yerinde olsam kafama göre hangisi daha çok şey yapıyorsam.
QBZ şey yaptım.
İyi. AVM çıktı bu arada. Şu yere bir şey attım.
Evet arkadaşlar bayağı iyi oynuyoruz.
Oğlum deme öyle şimdi ölürüz. Aha. Ya oğlum sen ya Yiğit.
Ne oğlum?
Aynısını ben yapınca bana şey yapıyorsun.
Lan ne yaptım?
Peki adam var.
Adam ağzıma kadar gelmiş. Bana kızıyor ya.
Dur adam var.
Nerede adam?
Bayıldım. 3 mermi harcadım adamı. 3. Koş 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 koş, adam vardı şurada. Bayıldı da. Bu arada iki tane şey var. Neydi bunun ismi? Sağlık çantası var bende. Full can dolduruyor ya.
Tamam.
Bir tanesini vereyim sana.
<clears throat>
O Burak Kalaycı ne yapıyorsun? <laughs> Pasifi de diyorum ya. Burak Kalaycı ne yapıyor diyor. Ben şöyle gidelim. Alana bakayım. İyi, alanı çok kötü yere vermemiş. Gözüm çok fena kaşınıyor ya. Arkadaşlar bu arada son zamanlarda gelen destekten dolayı teşekkür ederim. Onun şeyini yapalım. Adam var bu arada.
Ne desteği la?
Ne desteği diyor ya. Oğlum sen manyak mısın ya? Adam.
Ha aynen arkadaşlar. Para toplamışsınız bizim için. Teşekkür ediyoruz.
Adam. Oğlum bunlar ana baba günü. Hepsi doluşmuş buraya. Hepsi aynı eve girdi.
Hangi eve?
Bir tanesi bayıldı. Bak şu karşıdaki evde dur. Ulan bunun kısa yokuşu yok mu ya? Şunda bombam varsa bomba at.
Tamam yok. Yok.
Peki, elime silah aldım. Vallahi araştırıyorum. Öleceğim büyük ihtimalle. Bomba atıyorum içeri.
At. Atayım ben de.
Attım. At sen de at.
Aha bayıldı.
Başka var mı adam?
Var oğlum var, bir sürü kişi içeride.
Oğlum öldüm bomba atarken ya.
Bayıldı. Bayıldı, bekle. Bekle sakin. Duvarın arkasına geç. Daha birkaç kişi daha vardı, bekle. Yiğit nasıl bayılıyorsun oğlum?
Ya,
Kuzu, öküz gibi ortada kalırsan bayılırsın oğlum tabii ya.
senin yüzünden.
Ben ne yaptım lan?
Bomba at dedin.
Oğlum başka biri var mı dedim. Var mı dedim. Ben de var dedim. Bomba atayım mı dedim. At at dedim. At at dedim yani ne yapayım? En azından abi atmasaydım belki ikimiz de ölecektik.
Aa, kim atmasaydı?
Sen?
Ya ben atmasaydım oğlum. Şey yani.
Tamam oğlum.
Neyse tamam.
Allah Allah. <laughs> Tövbe tövbe ya.
Ya kardeşim ben bomba attım ya.
Evet kardeşim.
Tam atarken öldüm yani.
Tamam da kardeşim ben de diyorum ki bombayı at hemen geri çekil dedim yani.
İşte süresini bekledim.
Gerek yok süresine falan at anca şey olur zaten. Adam var yine. Dağın arkasına geçti. Arkadaşlar bu arada lafım yarıda bölündü. Kusura bakmayın. Şu son zamanlarda verdiğiniz destekten dolayı gerçekten çok teşekkür ederiz. Yiğit yani pek şey yapmıyor, inanmıyor ama yani yine de teşekkür ediyorum. Ben en azından kendi şahsiyetimle teşekkür edeyim. Yiğit'e
Ben dediğim bari ayıp olmasın.
biraz kendi aramızda tartışma çıktı arkadaşlar video dışında.
Aynen arkadaşlar, biraz bıçak çekti.
Yiğit'le beraber. Yani destek fazla olunca arkadaşlar gözümü yani böyle kan bürüdü, böyle kendimi tutamadım. Para falan bölüşemedik parayı. Yani o yüzden biraz az destek çıkarsanız arkadaşlar bize. Çünkü çok destek çıkınca hani birbirimize bıçak bıçak çekiyoruz. Ben bıçağı çektim. Sonra Yiğit GTA Vice City'deki gibi şey çıkardı arkadaşlar sırtından. Pompalı tüfek çıkardı. Hayvan gibi böyle. Boyunun iki katı büyüklüğünde böyle bir tane pompalı tüfek çıkardı. Nasıl çıktı o ben de bilmiyorum ama.
Boyumda 1.30. Bunu da söyleyelim.
Aynen arkadaşlar. Bende adam var bu arada. Aa, biri de savaşıyor.
Ah!
Ben de nasıl vuramadım onu ya? Lan nasıl? İki tane kaçırdım.
Adam iyi vuruyor. 8x var büyük ihtimalle.
Sana mı vuruyordu o adam?
Ya bu kim ya? Abi başka biri geldi. Delireceğim. Ya öldürmeyin lütfen.
Benim salaklığım abi. Ben ikisini de vuramadım.
Lütfen yapmayın.
Ananı! Ulan bununla ben buradan nasıl vurayım bunu? Alan geliyor ya.
Eğil de vur.
Dur.
Alan geliyor. Alan gelmese.
Ya alan gelince çıkar zaten.
Adama doğru gitmem lazım. Alan da tam orada anasını. Öleceğim ya, kesin öleceğim.
Ölme ölme. Çok iyi oynuyorsun.
Kaç kilin vardı sen?
5. Ya bilmiyorum. Bu senin mi acı? Sen kaç?
Benim 5.
Ya o zaman <laughs> benimki 3 veya 4.
Ya şerefsiz. Bir görebilsem ne? Aha. Vurdum bir tane.
Ama biraz ha, tamam.
Vurdum lan, vurdum. Of be. Seri katili vurduk arkadaşlar. Şu an devam ediyorum. Flash altı mı gözüküyor şu an?
Evet. Buradan seri katile de selam gönderelim.
Aynen. Bu ne oğlum? Smoke mu atmışlar buraya? Aha. Abi hiçbir şey gözükmüyor ki ya. Şu eve girsem nasıl olur? Ama dur, safe çok sıkıntı olur. Sudan da geçemem. O zaman şöyle gideceğim ben. Abi bu ne ya? Ulan şanssızlığa bir bak anasını. Şimdi adam çıkar bana tek atar. Yiğit adamı görebilirsen haber et. Oğlum bu nasıl bir sis lan?
Tamam.
Adam kesin burada bir yerde de. Köşeden falan geçebilir. Ya şerefsiz safe hep ona verip duruyor ya.
Hadi Barış, sana güveniyoruz.
Aa, öldüm.
Eğil hemen, eğil eğil.
Öldüm lan, öldüm.
Ölme ölme. Çok iyi. Geldi.
Çal aptal.
Hadi. Hadi be.
Oyun oğlum Allah çarpsın oyun öyle bir kasıyor ki.
Lazer falan olsa alabilirdik.
Ya ne lazer oğlum, oyun çok dondu. Şerefsiz zıplayıp zıplayıp duruyor Mario gibi.
Ya neyse arkadaşlar, yine ikinci olduk herhalde. Ya evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz, değil mi?
Aynen. Aynen arkadaşlar, teşekkür ediyoruz son zamanlardaki desteğiniz.
Aynen.